Selamünaleyküm. Esra'nın İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle çıtı pıtı çok güzel bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Hep beraber yapalım. Siz de öğrenmiş olun. Şu şekilde ben altın zürafa ile gittim. Beyaz tülbent kullanıyorum arkadaşlar. Beyaz tülbentlerde normal tülbentleri kullanabilirsiniz. Şöyle bu yüzünü de göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle ilk önce şu dağ olanı yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa üzerine. Şu şekilde ben kurdum zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zürafa üzerine her kenarlarına pıpırık yaparak arkadaşlar ilerleyeceğiz. Şu pıpırığımızı da yapmışız. Şuradan devam edelim. Hem size göstereyim hem devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde İpimi üstten geçirdim. Diğer iplerimi de altından geçiriyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, kenarına geldik. Hemen buraya da bir tane pırık yapacağız. Çok büyük değil. Şöyle küçük pıpırık. Şimdi ipimizi şuradan ters çeviriyoruz ve şuraya tutuyoruz arkadaşlar. İpimizi arka taraftan yürütüyoruz yani. Şu şekilde daha bitmeyene kadar iki kenarlarda pıpırık yapacağız. Şöyle ipimi düzelttim. Yine zürafa atıyorum. Bu kenara da geldik. Hemen buraya da yine bir pırık pıpırık yapıyoruz. Şöyle elim, iğneyle de düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Yine ipimizi bu taraftan çeviriyoruz arka tarafından. Şu şekilde son artık dağımız oluştu. Son bir tane kaldı. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Şuraya da bir tane pıpırımızı yapıyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Evet. Dağımız oldu arkadaşlar. Hemen şu araya da şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa yapıyorum. iki bu tarafta, iki bu tarafta olacak. Ortasına da şu şekilde çiçeğimizi oluşturacağız arkadaşlar.
Hemen ipi değiştirip geleyim. Evet arkadaşlar, ipimi taktım, hazırladım. Şimdi şu yeşili yapacağız arkadaşlar. İki bu taraftan, iki bu taraftan ortadaki birinci, ortadaki üçüncü şeyi yapacağız zürafaya. Şu şekilde hemen göstereyim sizlere de. Şöyle ipimi çift düğüm atarak arkadaşlar sağlamlıyorum ilk önce. Şu şekilde bir, iki. Şöyle küçük bir pıpırık yapıyorum önce. Tutuyorum şuradan ve sıktırıyorum. Pıpırığımız oluşuyor. Üstüne çıkıyorum. Sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Ve bir tane sinek kanadımız oluştu arkadaşlar. Bir tane biraz büyük pıpırık yapıyorum. Şu şekilde. Ve diğer sinek kanadını yapıyorum arkadaşlar. Bir tane pıpırık. Üzerine çıkıyorum. Şu şekilde yaprağımız da oluştu. Gülümüzü yapmaya geldi sıra şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ipimi taktım. Ben rengarenk yapacağım arkadaşlar. Beyaz tülbente rengarenk yakışıyor. Morla başladım, sarı, pembe, mavi, o şekilde devam edeceğim. Şu şekilde yine çift düğümle sabitleyelim ipimizi. iki, dört, altı ve yedi tane pipirik yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle birincisi. Şöyle üstten, diğerini de alttan geçiriyorum. Şu şekilde elimle tutuyorum arkadaşlar. Bu ipi çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İşte böyle arkadaşlar. Bakın çok güzel bir örnek oldu. Hemen ipimi keseyim ve daha net bir şekilde görmüş olun arkadaşlar.
Şöyle ters çevireyim düz tarafını. Şu şekilde namaz tülbentlerine çok yakışan bir model arkadaşlar. Şöyle düzeltebilirim elimle. İşte böyle. Beğendiyseniz kanalıma abone olun. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.